Evet çocuklar. Bu okula hoş geldiniz. Tüm herkes. Hoş bulduk. O Tam TV mi? O Astro TV Man. Çocuklar sakinlik. Neyse arkadaşlar, sınıfımız çok dolduğu için yeni bir sınıfa geçmeliyiz. Bugünlük burada idare ederiz. Yerleşmemiz çok zor oluyor. Neyse evet arkadaşlar. Bugün Akıllı Tahta'dan size film açacağım. Hadi gelin izleyelim. Oley! Film açılıyor. Şuma tak. Dene. Anladın mı? Evet. Bu prototip hem bizim dilimizi hem de Skibidi dilimizi anlamamızı sağlar. Gösterir. Senin parçaları hep içinde ne olduğunu görmek istiyorum. Bizim sanırım işe yarıyor. Ah, bu bende. Oh harika. Ne? Ciddi misin? Saatlerdir çöplerini taşımaktan başka bir şey yapmadım ve daha fazlası mı var? Bizi hala bulamamaları bir mucize. Vay! <laughs> Çok geç. Senin nerede olduğunu biliyorlar. Kendi elinizle helak olacaksınız. Sınırsız güç. Hadi geç içeri. Çekil. Ne oluyor?
Daha fazla zamana ihtiyacımız vardı. Anlaşılan yerleşmek istemiyorlar. Benim formumu bozdular. Lanet olsun Barış'a. Hepsini öldürün. Al. Al. Hı? Güzel. Film biter. Evet çocuklar, film bitti. Birazdan zil çalar. Tamamdır öğretmenim. Deve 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 deve. Evet, zil çaldı, çıkabilirsiniz. Yandım dedikçe buz gibi ayran nece alcı lahmacun. Lahmacun, lahmacun. Abi lahmacun. Hadi gel gidelim, tamam. Kıyması bol, lavaşı da yok olur, şifalı şifalı şifalı. Arkadaşlar bizim saldırı yapmamız lazım. Evet, Astro hemen güncelleme almış. Evet, resmen senin aynen. Harbiden. Ne yapacağız? Saldıracağız. Okul çıkışına gel diyeceğiz. Gel diyeceğiz. Ama tüm astrolarla toplanırsa ya bizim sonumuzda G-Man gibi olsa bir şey olmaz. Evet. Bir şey olmaz. Evet. O zaman haydi. Güç takımı. Astrolar çok güçlü olacak. Haberiniz olsun. O yanma hissini hatırlıyorum. Aa, çok acıttı. Acıttı. O ne? Hey! Çakma televizyon. Oğlum bak beni değerlendirme lan, senin üstüne atlarım. Ne yaparsın, ne yaparsın? <laughs> Okul çıkışına gel lan. Seni dördümüz çete olarak yeneceğiz. Yenemeyeceksiniz. Sizin de sonunuz G-Man gibi olacak. G-Man'i yakmak çok eğlenceliydi. Ohohoho. Ohohoho. Lan değerlendirme lan beni bak. Değerlendirirsem ne olur? Şimdi görürsün sen. Al bunu. Ah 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 ah. Şimdi sana ışın göndereceğim. Gönder bakalım. İşe yarayacak mı? Ha ha ha. Şimdi görürsün sen.
Ya seni yeneceğim okul çıkışında. Aynen aynen, neyse ben gidiyorum. Dur değil mi? Buraya gel. Tamamdır Astro Çezim. Ah, bunu yenemeyeceğiz galiba. Kendine öyle deme. Ben de elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım. Bu son savaşım olabilir. Hayır G-Man, sen gelmiyorsun. Ne? Olamaz. Evet, çok hasarlısın. Bu doğru. Neyse çocuklar. Gel ben size ışınlayayım. Evet, hadi gidiyoruz. Gelin yanıma. Evet çocuklar, son derse girdik. Şimdi bu ders çok kısa süre olacak çünkü. Ay ne gerek var. Neyse, zil çalar birazdan. Tap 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 tap. Hadi çıkabilirsiniz. Yandım dedikçe boz gibi. Ayran. Gel, ışınlanıyor. Aa, gittiler. Hadi hazırlanın. Yakın atı gibi topla, tamam. Hadi gidelim. Biz geldik ve hazırız. Evet. Şimdi astrolar da gelecek. Nasıl yani? İzle ve... Çok. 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 Ha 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 ha. Eyvah. G-Man olan bizim de başımıza gelecek. Haydi bismillah.